Herkese yepyeni bir E T S iki videosundan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir ee, yeni gelen bir tırla çekiciyle başlayacağız. Ee, dün ayın yirmi biriydi. yirmi bir Kasım D A F X D gelmiştir. Daha doğrusu geldi. Gelmiş demeyelim biz buna, geldi. Ee, şu anda bundan iki yıl önce şey gelmişti. Hatırlarsanız bu D A F gelmişti. X G Plus falan bilmem ne. Şimdi bir de onu deneyelim. Eksi, eksiyle fazlasıyla, eksisiyle artısıyla bakalım neler var aralarında. Çok merak ediyorum. Hep beraber sizlerle, e, sizler için bu videoyu yapacağız. Ama şöyle bir şey var. Umarım beğenirsiniz. Bunun için de ne yapmanız lazım arkadaşlar? Abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bilginiz olsun. Bu bir. Bir kanalı ilk defa görmüş olabilirsiniz. Veya e, kanalı ilk defa da keşfetmiş olabilirsiniz. Sadece sizden dileğim e, bir abone ol butonuna basmanız. Sadece bu, başka bir şey yok. Evet. Şu anda altımızda D A F X G Plus var. Ee, bunun yeni şeyini sizler için hızlandırılmış şekilde yapılandıracağım. Bakalım. Hadi bakalım. Şey sizde. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey, yapılandırmaya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu bir iki bin yirmi birde gelen D A F X G Plus. Ee, bu da yeni gelen Sleeper High. Bu yüksek versiyon, e, yüksek kasası. Bunu yapılandıracağız. Bir de bakalım farklıları var mı? Yok. X D Sleeper High. Ee, bir de bu var zaten. Başka da yok. Diğerleri de var da bilmiyorum neredeler. Bakalım bir onlara. Buradan girelim Makedonya'da. Bakın. X F iki bin yirmi bir modelin X F'i. Ee, Space X F. Bunlar eski zaten. Bu da bu da yeni. X D Sleeper bu e, şey kısa boyu boylu.
Bunlar eskileri. Bu X F Super Space, bu da iki bin yirmi birde gelmiş olan. Evet. Şimdi şunu deneyeceğiz. Buna, bunu bir yapılandıralım. Evet, bu zaten iki bin yirmi birin X G'si. Evet arkadaşlar, e, iyi seyirler diliyorum. Birazdan görüşürüz.
Arkadaşlar yükümüzü aldık. Ee, yat götüreceğiz. Şu anda Hırvatistan Split'teyim. Hırvatistan'dan çıkacağız. Yani daha doğrusu Split'ten çıkacağız. Zadar'a gideceğiz. yüz elli sekiz kilometre mi? Bir bakalım yükümüze kaç kilometre? yüz elli dokuz kilometre yolumuz var. Orada sohbet ede ede sizlerle gideceğiz. Siz de katılmak isterseniz e, sohbetimize ilk önce abone olun. Ondan sonra videolarda, yorumlarda eksiğiyle güdüyle her şeyi yapacağız. Arkadaşlar bu da e, mini kameralı. Yani içten kamera. Bilginiz olsun. Bakın bu şekilde şu e, sağ üstteki kamera önü gösteriyor. Ön tarafı. Bakın şu şekilde ön tarafı gösteriyor. Yan e, sağdaki yanları gösteriyor. Soldaki de sol tarafı gösteriyor. Bilginiz olsun. Evet. E, eksik veya fazla yok. Neydi? Şunu söyleyeyim. Tırsan dorsemiz var. Tırsan aycuk mu bu? Ney? Aycuğumuz var. Ee, ön tarafı güzel olmuş. Ön tarafını beğendim. Şu şekilde görebilirsiniz. Sadece tek e, buraya neydi bu? Logo ekleyebiliyorsun. Şu e, D A F'ın logosu. İnternasyonal bilmem ne falan filan bir şeyler yazıyor. Bak sağ tarafta var. He, Truck of the Year iki bin yirmi üç model. beş dört yüz elli beygir. Evet, dokuz kilo dokuz ton e, yükümüz var. Yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Kamera açısı biraz çok saçma geldi bana. Dur onu düzeltip geliyorum hemen. Bu şekilde iyidir belki. Evet. Devam ediyoruz. Bu halen burada ya. Geldim burada, halen burada. Ee, Split'te de güzel yerler varmış. İlk defa geliyorum. Geçerken dedim sizlerle, sizlerle beraber. Sizler de benle eşlik edin bu yolu, yollara. West Balkan haritasındayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni D A F'ı West Balkan'la yeni yeni yeniliklerle kullanıyorum.
Soldan kimse gelmez diye tahmin ediyorum. Evet, çıktık. Burası güzel olmuş bu yol. Güzel yapmışlar. Trucks M P'deyim bu arada, multiplayer'deyim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, e, D A F siz, sizce D A F nasıl olmuş? Güzel mi? İdare eder mi? Ben sadece moralimi bozan D A F neden alt, bunlarda altı vites yapmıyor? Çok merak ediyorum. Düzgün çekmiş ya, ben buradan geldim ama. Neden D A F altı vites yapmıyor? Hem bunları hem diğerlerini. Çok merak ediyorum. Bak bu sağ tarafta da bir yol veriyor. Burada burayı da bir gün bakarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, e, Discord adresimiz açıklama bölümünde mevcut ve şu anda e, şunu söyleyeyim.
Sonra sağa dönün.
E, TikTok ve Twitch'te
Sağa dönün.
canlı yayınlarımız var. Orayı da takip ederseniz açıklama bölümünde zaten linkler mevcut arkadaşlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bilginiz olsun. Sonra duymadım, görmedim, etmedim olmasın.
Sağdan devam edin.
Anlatabiliyor muyum? Bunu da e, ben şöyle bir şey düşündüm. Mesela Discord adresimize gelene e, YouTube'dan, TikTok'tan veya Twitch'ten S S bölümü var. Abonelere ve TikTok takipçilerine, TikTok e, ve Twitch takipçilerine S S bölümü var. Oraya takip ettim. S S alınırsa, resmi atılırsa E, size o rolleri verebiliyorum. Bilginiz olsun. Ben olmasam diğer arkadaşlar, moderatörler e, o yetkiyi verebilir sizlere. Bilginiz olsun. Sadece S S alıp atmanız lazım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ya Twitch'ten ya TikTok'tan ya da YouTube'dan.
Sağa dönün.
YouTube'da abone oldum. Ee, S S'e. TikTok ve Twitch'te de takip ettim S S'e.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Atmanız yetiyor. E, soldan git, soldan gideceğiz. Yanlış giriyordum.
Sağa dönmeyi
Çok konuşmayı, çok konuşunca şeyi bozdum. Yolu boz kaybediyordum.
Şimdi çıkışı kullanın.
Bak bir de konuşabilsem neler söyleyeceğim neler.
Soldan devam.
Soldan gideceğiz. Kırmayalım. Kızmayalım. Gideriz. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar canlı yayınlarda bizlerle oyun oynamak isterseniz her zaman kapımız açık. Sıkıntı yok. E T S falan oynuyorsanız, canlı yayınlarda E T S görürseniz gelin beraber oynayalım. Hiç sıkıntı değil. Ama şartlarımız bu işte. Tek şartımız. Ee, gözlük bırakmışım şeye. Oy oy.
Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Ee, benim gayet iyi çalışıyorum, yoğunum, yorgun argın sizlerle video çekip paylaşıyorum işte. Eve geldikten sonra. Tabi bazen çekemiyorum. O da bazı nedenlerden dolayı. O kadar da olsun. Ben bu yoldan gitmişim ya. O e, firmadan çıkış, o şirketten çıkış yoluna hiç gitmedim. Girdiğim yola hiç gitmemiştim. İlk defa gittim. Güzel şey yapıyor ha. elli yedi kilometre yolumuz kaldı. Çok uzun olma, olmayacak bu video zaten.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Evet. Sağ taraftan çıkalım abi. Kızma bacım. Çıkıyoruz. Allah Allah. Ne kızıyorsun ya? Ben kızıyorum mu hani? Yok canım. Evet. Bir gişeye daha geldik. Buradan geçelim. İyi. Karşımızda biri geliyor. Ha, gerçi yol ayrıkmış. Ortada bariyer var. Sıkıntı yok. O bizden korksun diyecektim de. O da korkmaz. Çünkü bariyer var ortada.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yat ne de olsa bende yat var. Bu arada haritanın kaçta kaçını şey yaptım hiç bilmiyorum.
Sağ çıkışı.
Az kalsın yanlış yola gidiyordum bak yine.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyin diyor, solu sola döndüm. O nasıl oldu ya? Bizi tarlaya sokacak ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar. İşte geldik, buradayız. Biz bu usta ustayuk. Az kaldı, az kaldı. İnşallah sağ selamet, sağlam sağlam, kazasız belasız gideriz oraya.
Sağa dönün. Sağa dönün.
Hadi bakalım. Gitmeye çalışıyor. Marina'ya götürüyor yatı. Lazımmış. Oy oy. Bakayım hele yük yerinde duruyor mu? He, duruyor. Tamam. Sıkıntı yok. Yükü çalmasınlar da.
Düz ilerleyin ve sonra sola dönün.
Bundan iki yıl önce mi ne? Bir
Sola dönün.
platformda yayına denk geldim. Bir tanesinin yayınına. Dedim ki yok, ben bir şey demedim, pardon. O söyledikten sonra ben söyledim. Gece oldu dedi. Uyudum uyandım dedi, dorse yok.
Sola dönün ve sonra sağa.
Ben de yazdım oraya, dedim koskoca dorseyi mi çaldılar senden dedim. E T S yayınıydı tabi.
Sağa dönün.
Ondan sonra beni banladı mı ne yaptıysa artık bilmiyorum. Şirkete geldik, marinaya. Sağ selamet teslim edelim de bunu. Kurtulalım.
Sola dönmeye hazırlanın.
Tamam, hazırlanalım. Seni mi kıracağız?
Sola dönün.
Hemen. Arkadaşlar D A F X, e, X D modeli bu. Bilginiz olsun.
Sonunda vardık.
Herkese ücretli şey pardon ücretsiz bir şekilde geldi. Haberiniz olsun. Bak bu arkadaş da D A F almış. Sanki kar yağıyor onda. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hep beraber kalalım. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz.